Girebiliyor muyum?
Geç kızım geç. Anne mi gönderdi seni böyle önden?
Yok, ben kendim geldim. Naz yukarıda mı?
Odasında. Birlikte maceralarınızdan sonra babasıyla böyle uygun gördük. Konuşacaksanız da çağırayım, önümde konuşun.
Teyze, Naz'ın bir suçu yok. Ben seninle konuşmak için geldim.
İyi geç otur. Ne anlatacaksın bakalım.
Akgün'ün kim olduğunu ilk öğrendiğimde ben de gitmesini istedim.
Sağ olsun babam bize anlatma gereği bile duymamış.
Öyle değil teyze, gerçekten. Bak Akgün'ü tanımıyorsunuz. Kimsesi olmadığı için burada kalmak zorundaydı.
Kızım suçlu o çocuk, suçlu.
Değil. Değil teyze, gerçekten değil ya. Bana inan ama şimdi lütfen bana nereden biliyorsun diye sorma.
Tabii canım, sorabilir miyiz Yağmurcuğum?
Tamam haklısınız, kızmakta gerçekten haklısınız. Ama en azından nasıl bir insana kızdığınızı bilin istiyorum.
Nasıl kanınıza girmiş bu çocuk ya?
Akgün burada kalmak istemedi teyze, mecburdu. Hatta gitmek için çok uğraştı gerçekten. Onun kimsesi yok teyze. Düştüğünde onu kaldırabilecek bir dostu yok. Ailesi yok, arkadaşı yok. Bak bize. Sen varsın, annem var, eniştem var. Yalnız değiliz ama o kimsesiz teyze. O sizin gözünüzde suçlu bir adam olabilir. Ama o hala masum bir çocuk.
Tamam ağlama yüzüme yüzüme. Biliyorsun zayıf karnımı. Ne akgünmüş arkadaş ya.
Eniştem de zaten Naz'la görüşmemizi istemiyor.
Üf, saçmalama yavrum, o kızgınlıkla öyle söyledi. Kardeşsiniz siz ya, öyle şey olur mu?
Tamam. Teyze ben sadece şunu bilmenizi istiyorum. Ben buraya özür dilemeye gelmedim. Sadece niye böyle davrandığımı bilin istiyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Akgün iyi biri teyze. Ben yine olsa yine aynısını yaparım gerçekten. Bunları benden duy istedim. Beni anlıyorsun değil mi?
Keçi.
Teyze. İyi ki varsın.
Tamam, ben bir düşüneyim, arayayım sizi tekrar. Tamam, iyi günler, iyi günler. Ben yeni bilgisayar alırım o. Söylediği paraya bak. Geçin geçin. Çay kahve ne içersiniz?
Vallahi bir çayını alırız.
Tamam.